Merhabalar arkadaşlar. Kasma Abi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Spigen'in iki tane adaptör modelini inceleyeceğiz. Burada kutu açılışı için sözü Furkan'a bırakıyorum.
Selamlar arkadaşlar. Öncelikle Spigen'in PowerArc ArcStation Pro modelini açacağım sizler için. Bunun için kasatura bıçağımı kullanacağım. Bayağı şova dökerek işi. Her zamanki gibi hiçbir zaman yüzüne bakmayacağımız kullanım kılavuzları ve teknik verileri yazan bir kağıt vardı sanırım orada. Onun dışında bir adet adaptörümüz ve kutumuz. Adaptörün üzerinde iki adet Type-C girişi bulunmakta. Hissiyatına gelecek olursak plastik sert, güzel bir premium hissettiren bir plastik. Onun dışında söyleyebileceğim çok bir şey yok. O yüzden teknik veriler için sizi Ahmet'le baş başa bırakıyorum şu an.
Teknik veriler aslında zaten kutunun üstünde yazıyor. Bu üründe şöyle bir sorun var. Bu ürün mesela 65 wattlık bir ürün. Ben bunu bilerek aldım zaten. 65 wattlık bu ürünün iki çıkışını aynı anda kullandığınız takdirde toplamda 65 watt alabiliyorsunuz. Diğer türlü bu ürünün verebildiği, kutuda da yazıyor. <laughs> Sen ne kadar topluyor da olsan göstereyim. Tek çıkıştan alabildiğiniz toplam güç 60 wattla sınırlı. Bu ürünün öyle bir kötü yanı var. Bir de GaN olmasına rağmen bir tık bence diğer GaN modellere bir hatta birazcık bekletiyor. Eski videomuzu da izlediyseniz o video bağlantısını da şuraya bırakıyoruzdur. Anker'in 67 wattlık bir adaptörünü incelemiştik. O adaptörle aralarındaki boyut fark, pardon. Anker'in 67 wattlık modelini şöyle yanına getirdiğimiz takdirde aralarındaki boyut farkı bu şekilde gözüküyor. Bu konuda biraz Anker'in modeli daha ön planda. Fiyat olarak da <laughs> birbirlerine yakın diye hatırlıyorum.
Fiyatları da gene ekrana koyarız.
Evet, iki ürünün de fiyatlarını buraya bırakırız.
Problem değil.
Dediğim gibi bu ürünün böyle bir teknik sıkıntısında sadece 65 watt yazdığına bakmayın. Aslında günün sonunda tek çıkıştan 60 wattlık bir güç vermekte.
Ürünün kardeşi olan GaN 452 modeline gelirsek onu da açalım hemen. Şöyle. Yine kullanım kılavuzları bir dünya. Tabii ki bu sefer hiç bakmayacağım bile.
Şöyle. Bunun açılışını yapayım. Bunun üzerinde de gene 2 adet Type-C çıkışı bulunmakta. Diğer ürünle kıyaslayacak olursak aralarındaki boyut farkı bir hayli fazla. Ama tabii bununla beraber sanırım watt farkı da fazla. Baktığımız zaman değil mi?
Tabii aralarında 45 watt, 65 watt.
Bir watt farkı da var. Ama görüntü olarak da evet, kullanım, kompaktlık açısından bu çantaya daha kolay atacak bir ürün. Bu biraz daha hani evde dursun da telefonumu şarj edeyim tarzı bir ürün olmuş. İkisinin üzerinde de ikişer Type-C olması güzel bir avantaj bence. Çünkü günümüzde birçok teknolojik aleti aynı anda şarj etmeye çalışıyoruz. Bunun dışında küçük kardeşimizin de teknik veriler için Ahmet'e devrediyorum lafı. Ben ortalığı toplayayım.
Bu ürün de <laughs> teknik verisindeki durum şöyle. Tek çıkış kullandığınız takdirde bu ürün toplamda 45 wattı verebiliyor. Çift çıkış kullandığınız takdirde toplamda 45 watt veriyor. Burada bir diğer abisi gibi bir güç kaybınız bulunmuyor. Buradan 25 watt, bu ikinci çıkıştan da 20 watt gibi bir güç verip toplamda 45 watt gücü alabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu ürünün de Anker versiyonunu incelemiştik. Yani Anker 313'tü yanlış hatırlamıyorsam modelde. Onu da şöyle videonun yanına getireyim. Bu konuda bir tık bence Spigen modeli Anker'e oranla avantajlı. Ve
Ayrıca tek Type-C çıkışı var Anker modelde.
Anker'de tek çıkış varken bunda çift çıkış var ve boyut olarak aralarında böyle bir fark var.
Evet. Abiler de Anker kazandı ama kardeşler de Spigen aldı.
Evet. Anker'in buradaki GaN teknolojisiyle küçülttüğü miktarla Spigen'in miktarı arasında bayağı bir fark var. Yani burada ben yani şahsi kendi kullanımım için aldım zaten düşünürsek Anker'den yola çıkmazdım. Spigen olan modeli tercih ederdim. Şöyle hatta diğer açılardan da fotoğraflarını belki zaten koyarız videoya.
Diğer ürünü de getir aynı. Aha. Diğer ürünü de getir, onu da gösterelim. Hepsini beraber gösterebiliriz yan yana şu şekilde. Şöyle bir boyut farkı var ürünler arasında. Abiler de Anker tarafı önde gözüküyor ama hatta USB-A çıkışı da olması bizim için bir avantaj. Ama onun dışında kardeşlere gelecek olursak Spigen bayağı bir farklı önde. Yani açık ara farklı önde. Öyle söyleyebilirim size bu konuda. Bunun dışında teknik olarak sanırım söyleyebileceğimiz çok bir şey bulunmuyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ve unutmadan yeni incelememizi istediğiniz bir ürünler bulunuyorsa bunları yorumlarda yazmanızı bekliyoruz. Teşekkürler.